Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugünün hayrı, bereketi, güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugünün kolaylıklarından Rabbim bizi yararlandırsın. İşlerimizi kolay etsin. Sabah duamızı yapalım hepimizin. Çiçeklerimi buraya koydum arkadaşlar. Böyle güllerimin, toprağını değiştirdiğim güllerimi. Böyle bir yağmur yağdı arkadaşlar ya. İnanılmaz yağmur yağdı. Yani dün, önceki gün, şu anda hava çok soğuk. Yani şu anda da hava bulutlu zaten. Ama şu taraftan dağların üstü bakın duman. Şu taraftan geldiğinde bayağı bir şey geliyor yağmur. Fazla geliyor yani, bayağı bir fazla geliyor. Şöyle dağlar bulutlu, dumanlı. Şöyle bahçemiz yeşil. Tavuklarımızı çıkarttım şimdi. Civcivlerimiz hala daha kapalı duruyor çünkü kara kızlarla hiç anlaşamıyorlar. Onlara Halil amcaları yer yapacak, bahçeyi ikiye bölecek. Öyle çıkartacağız ama şu anda çok... <laughs> Bak nasıl geliyorlar. Nasıl geliyorlar hemen. Hemen yesi gelirler. Hemen yesi gelirler. Cünler de çok tatlı. Cünler de sarışın renkli gözlüler. Sarı kızlar. Sarışın kızlar. Bunlar da kara kızlar. Cünler kara kızlar cünler. Cünler. Cükel kız. <laughs> Cükel kız çok fena. <laughs> Artist. Kartopu. Allah'ım kadife. Kadife gider öyle. Umursamaz. Hiç umursamaz. Şu koca kız. Şu koca kara kız. <laughs> Allah'ım civcivlerim de yat yem yer. Yat yemlerini yerler, çok güzel. Çok güzel. Şu bahçeyi ikiye bölecek Halil amcaları onlara. Şöyle, şöyle yan diye şu taraf onlara kalacak. İyi olacak ya, onlar da özgür özgür dolaşacaklar. Öyle arkadaşlar, şu anda şeyi de göstereceğim size. Şöyle marullarım da büyüdü, yıldız çiçeklerim de. Bunlar çok güzel olacaklar ya. Yol boyu böyle upuzun açacaklar. Patateslerim <laughs> orada kocaman oldu. Elmalarımız elma yaptı arkadaşlar. Bakar mısınız? Boncuk boncuk elmalarımız var. Şöyle arkadaşlar bu gölgeliğimizin altına beton döktürdük. Ustamız geldi sağ olsun. Şöyle önce kırmızı taş döşediler altına. Ondan sonra üzerine beton döktü. Tabii daha kalıp tahtaları duruyor. Ama çok güzel oldu arkadaşlar. Yani bakar mısınız, kocaman bir yer oldu. Buraya masa çıkartacağız. Sandalye. Şimdilik fayansını yapmayacağız. Fayansını daha sonra yapacağız. Çünkü ustanın çok işi var. Kurban Bayramı'ndan sonra dedi. Anca gelebilirim dedi. Şuraya da paket taşı döşedik.
Yani döşedi usta. Daha burada malzemelerimiz de duruyor. Yağmur yağdığı için buradan alamıyoruz ki. Yani buradan çıkartamıyoruz. Birkaç paket taş yetmedi. Oraya paket taş alacağız. Bir 20-30 tane almamız gerekiyor. Şöyle oradan itibaren döşedi. Burası da tertemiz oldu. Buralara hep çiçeklerimi dizeceğim böyle kenarlara. Çok güzel olacak. Kumumuz da hala duruyor orada. Çok ıslak, çok yağmur yağdığı için ben de dedim dışarı taşımamız gerekiyor ama biraz bekleyeceğiz. Şu evin önündeki kaldırımla beraber arkadaşlar şu alanı, tuvaletin önünü, burası hepsi kalebodur olacak. Deponun içinde düzenleyeceğiz. Onun da bayağı bir şeyi var, işi var. Çünkü temiz olsun istiyorum. Oraya böyle malzemelerimizi koyalım. Yani Halil Bey alet takımlarını koysun. Ondan sonra ben işte boş bidonlarımı, kavanozlarımı falan koyayım. Bunlar da dereotlarım arkadaşlar. Böyle yeşil soğanlarımız. Maydanozlarım çok güzel oldular maşallah. Oo, hemen bir sümüklü böcek gelmiş. Şunlar ıspanaklarım. Bugün artık bu ıspanakları toplayıp şey yapacağım. Yemek yapacağım. Çünkü bayağı büyüdüler. Belki başka ekerim yani sonra. Tohum alırsam. Çileklerimde de çilek var. Ama girsem mi acaba şuraya? Bakar mısınız? Ama ay. Bizim toprak Allah'tan kum arkadaşlar da çamur batmıyor yani. Yoksa burada bakar mısınız çileğime? Ama koparken niye böyle kopuyor anlamıyorum. Şurada. Şurada da var. Toprağa gömülmüş. İşte toprak bereketi. Şunlar var. Bugün domates bağlamaya gideceğiz. Şu anda Fatma Hanım'ı bekliyorum. O gelsin gideceğiz. Bakalım domateslerimizi kaçıncıya bağlıyoruz? Domates evi.
Baksana.
<laughs> Ben de diyorum ki Fatma Hanım'ı bekliyorum. <laughs> Arkadaşlar günaydın.
Günaydın. Şu halimize bak.
<laughs>
Üst üste giyinmişiz.
Ya çok soğuk. Mayıs'ın 20'si böyle çok soğuk. Baksana çilek topladım.
Ha, maşallah seninkiler olmuş.
<laughs> Ya oluyor da böyle şey yamuk buruk falan oluyor yani ama herhalde bir süre öyle olacak. Sonra düzelince kıvırcıkları artık kısır yapabiliriz.
Kıvırcıklar kendini tutmuş bak. Evet. Ispanak da olmuş.
Ispanakları da şimdi onu diyordum arkadaşlara, toplayayım da bu akşam yemek yapayım bari diyordum. Tohuma çıkıyorlar.
Salatasını yap. Salatası çok güzel oluyor.
Tohuma çıkıyorlar baksana.
Aa evet.
Salata yaptım bir kere.
Ha.
Bunlar şey yer elmasıydı değil mi?
Onlar yer elması. Hı hı.
Hı hı.
Maydanozlarıma baksana ne güzel oldu teyzesi.
Evet ya maşallah maşallah çok güzel.
<laughs> Naneler de coştu.
Şeyler uçları kızarmış yalnız.
Dereotları artık işte sararıyor çok sudan. Yağmur çok yağdı ya.
Hmm. Ama naneler coşuyor.
Ya naneler coşuyor. Naneler çok suyu seviyor.
Evet. Evet. Güzel.
Dur.
Ben geçiyorum.
Ben de geliyorum.
<laughs>
Kolay gelsin. <laughs>
Oo.
Ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin. Fatma Hanım kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin Hafize Hanım.
Sağ olasın.
Domates sarıyoruz.
Domates sarıyorsunuz.
Zahide Hanımlara yardım ediyoruz.
Sağ olun, ellerinize sağlık. Vallahi ne kadar büyümüşler değil mi?
Sağ ol. Evet maşallah çok güzel olmuş.
Zahide Hanım'a çalışıyoruz yövmiyesinden.
<laughs> Evet, Zahide Hanım'a yövmeyeceğiz bugün.
Ha. <laughs>
<laughs>
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasıl sardırıyorsunuz bakalım bir, nasıl temizliyorsunuz?
Bu aradakine derler aslında piş denir de erkek de deniyor aslında.
Erkek de denir.
Bazı yerde öyle deniyor. Çiçeğin altından sardırdığımız çiçek kırılır.
Evet.
Bu üstünden sardırmak gerekiyor.
Aynen.
Biraz çok çileli çiftçilik işte ama yapacak bir şey yok.
Kaçıncıya uğraşıyoruz değil mi Mustafa Bey bunlarla ya?
Çok çok çok.
Yani ne zaman ekmiştik? Bir Ramazan'ın başında ektik değil mi?
Mart'ın 25. Ama işte Zahide Hanım aylık veriyor ama biraz düşük veriyor. Onun için kurtarmıyor bizi.
<laughs> Zahide Hanım da ne yapsın?
Ne yapalım?
Daha çimini aldı, ondan sonra gübresini alıyor, ilacını alıyor, işçisini getiriyor. Hangi birine para versin?
İşçinin hakkını koruyorum. Sen niye öyle diyorsun?
Nereye konuyor? Hani çayın yok, yemen yok.
Aa, başta var. Bak meyvelerim var. Göster, meyvelerimi de göster.
Hayır, getiriyor, bize bakıyor çok. Dün çay da getirdi.
Ben görmedim.
Ayıp ediyorsun Mustafa Bey.
Dün termosa koymuş çay da getirdi vallahi.
Çok ayıp oluyor.
Çok da güzel hora geçti. Mis gibi.
Çok ayıp.
Zahide Hanım'ın hakkını yemeyin Mustafa Bey.
Aynen, bizi elmayla, erikle. Dün hemen bizi şuradan erik bile toplamış getirdi.
Bilmiyorum. Ben görmedim ki.
Ama sen domatesin içinde durmuyorsun ki, nerede görürsün? Sen beyefendilik yapıyorsun.
Ya, işçi adam sadece.
Patronluk yapıyorsun.
Bak.
Biz işçiyiz. Zahide Hanım'ın adı çıkmış patron diye.
<laughs> Yoksa işçiden iki kat fazla çalışıyor.
Esas asıl işçi Zahide Hanım.
<laughs> İşçiden iki kat fazla çalışıyor.
Patron nerede? Patron evde.
Patron evde yatıyor, yok.
Yatıyor. Biz elemayız.
<laughs> Yok yok vallahi yani şaka maka da gerçekten arkadaşlar kaçıncıya doluyoruz bu domatesleri ya. Ya bu tepeye kadar çıkacak arkadaşlar, böyle bu ipten tepeye kadar çıkacak. Nasıl dolayacağız o zaman?
Tele çıkacak, telden aşağı inecek böyle. Diyelim 2 metre, 4 metre gider bu.
Gider.
Gider.
Bu aşama dördüncü dolamamız.
Dördüncü dolamaya gerçekten ama yani şu an bir önceki videoya baktığımda domateslerin araları böyle açık açıktı.
Bağlanması hariç. Alt bağlama.
Şimdi artık tamamen kapandı. Ağaç gibi orman oldu burası artık.
Evet.
Ya vallahi.
Temizlenen yeri de gösterebilirsin hocam.
Temizlenen yerleri bakın arkadaşlar, bunlar böyle araları böyle dolu dolu. Sonra temizlendiğinde böyle. Bakın yaprakların araları açılmış, çiçekler görünüyor. Domatesler de var bu arada. Domatesleri de göstereyim. Bakın şöyle domates de yaptı. Muhtemelen bir ay sonraya kızarır.
Buraya kalmaz ya.
Kalmaz mı?
Kalmaz yani.
Şöyle.
Ayın kaçı günü? 20'si.
Şöyle seranın tamamını da göstereyim.
İlk domatesler Mustafa Bey'den.
Evet.
Değil mi?
Fatma Hanım biz de iyi çalıştık ama şimdi şaka maka.
Evet, öğrendik, işi öğrendik. Zahide'nin elinden işini alacağız.
Ya elimden mesleğimi alacaksınız.
Evet.
Öğretiyorum kaçıyorlar, öğreteyim kaçıyorlar. Siz de seneye kaçarsanız yani öğrenen kaçıyor.
İnşallah kaçmayız Allah.
Bizim kaçacak yerimiz yok. <laughs>
Yapabildiğimiz kadar yaparız, yapamadığımız yerde bırakırız.
Artık bu sene de gelmem derseniz, ben öğrendim kendi işimi kendim yaparım derseniz o da var.
Bizim öyle bir seramız olmadığı için öyle bir şey olmayacak herhalde.
Ne diyorsun Fatma abla, olabilir, Sera da olabilir.
Şu an yok yani, şu an için konuşuyorum.
Ha yok, ben sene için diyorum.
Ya seneye Allah kerim.
Bu sene artık tabii ki öğreniyorsunuz, bize çalışıyorsunuz. Allah razı olsun.
Ya bu sene öğrenmek için para da almıyorlar bunlar.
Öğrenci yetiştiriyor Zahide.
Evet, öğrenci yetiştiriyor.
Neredeyse üste para vereceğiz Zahide'ye. <laughs>
Aslında öyle olması lazım ama.
<laughs> Bak gördün mü Mustafa Bey?
Öyle öyle.
Vallahi burası üniversite gibi. Öyle domates deyip geçmeyin. Yani domatesin var ya, hangi yaprağın alınması gerektiği, hangi dalın koparılması gerektiği vallahi bir ders yani.
Ama
Evet.
İnce.
bunu zaten okulda öğrenemezsin ki.
Öğrenemezsin.
Bu asıl burada işte.
Bu böyle kağıtta, kitapta öğrenilecek bir şey değil. Geleceksin buraya kopara kopara.
Teoride öğreniliyor işte. Teoride.
Bir de öyle kolay değil yani. Bunun bir tanesini koparttığında bir sürü para. Bu bir sürü emek.
İçim 14 lira.
Aynen.
Ay evet ya, duydum, şok oldum ben ya.
Geçen ben var ya bir video izliyorum. Bir arkadaş var işte. Domatesin kilosunu 4 liradan aldım pazardan. Benim içim cız etti.
Ya, yani 4 liradan almış Adana'da.
4 lira mı? 14 lira çim 4 lira domates nasıl oluyor?
Yani olur mu dedim ya böyle bir şey. Eyvah dedim, ne yapacağız başımıza? <laughs>
Yok ya, öyle bir şey bilmiyorum.
Allah öyle de olmasın, Allah korusun.
Yani
Olur.
Olsun.
Şimdi döküntü olur. Yani yarına kalacak domates dökecekler.
Son zamanın son.
Görür adam akşam ne olacak?
Evet. Yani öyle olabilir.
akşam pazarı olabilir.
Ha, evet. Bunu zaten 25'e satmıştır.
Aynen, kalanı götürmeyeyim diye
Ha, kalanını 4 liraya vermiştir.
Evet ya.
olabilir.
Pazarcılar öyle.
Yani üzüldüm bayağı bir 4 liraya domates.
Ben şimdi lütfen götürmeyeyim.
Çünkü domatesin içinde olunca, pazarda olunca 4 liraya olduğunda seviniyorsun ama böyle içinde olup da bunun emeğini görünce, ben pazarda da geçen yıl 5 liraya domates gördüğümde üzülüyordum.
Onlar zaten çok gidecek. Ya ben hiç 5 liraya domates görmedim. Siz nasıl görüyorsunuz anlamadım.
Geçen yıl bizim Eskişehir'de pazarda vardı Fatma Hanım.
Vardı var.
Hem de Sakarı domatesi diye vardı.
Geçen sene mi?
Şu Sakarya domatesini çok merak ediyorum.
Geçen sene vardı ya. Geçen sene bizim burada zaten 4'e verdik biz.
Var.
Ama pazar.
Ama pazarlarda
Pazarda da var. Burada 4'e alan orada 8'e veriyor ya. O zaman 4'e vermişlerdir.
kalınca vermiştir değil mi?
Tabii tabii.
Şöyle bütün seraları arkadaşlar, uçsuz bucaksız bir sera.
Sakarya domatesini çok merak
Bir domates bahçesi serası.
Neyi merak ettik?
Buranın Sakarya domatesi var ya.
Daha burada diğer sera da var. Yani şu kenarın öbür tarafı da sera arkadaşlar.
Sakar domates dediğinde çok şeysi var bunun.
Lezzetli mi? Niye yani?
Lezzetli, lezzetli evet.
Orayı da bitirdik.
Toprağından mı deniyor yani aslında. Çok lezzetli.
Yani burada herhalde atalık bir tohum mu oluyor?
Yo, toprağına göre herhalde. Toprağından tahminim yani.
Ha.
Değil mi?
Vermek olabilir.
Sakarya Deresi'nin toprağından kaynaklanıyor Sakarya domatesi.
Evet.
Mesela Kastamonu'nun nasıl sarımsağı toprağından oluyor?
Heh, aynen. Bir de bizde hormon yok ya.
Aynen öyle. Evet.
Normal organik.
Organik.
Gübre.
Tabii.
Sadece hayvani gübre değil mi?
Şimdi yani tabii ki onun için şimdi hormon olsa o tadı kaçar bunun.
Hayvansal gübre. Su gibi olur.
Tabii. İçi beyaz olur.
Yani şey sulu bir domates mi o?
Sulu domates ama aynı zamanda etli.
Ha.
Ormanlı domatesler mesela Antalya'da onları biliyorlar. Atıyorlar ormana akşamdan sabaha kızarıyor.
Kızarıyor.
Dışı kırmızı, içi kes yeşil.
Yeşil. Damarlı damarlı değil mi?
Evet, tabii.
İlaç verildiği için.
Ama bizde yok, orman yok.
Evet. Zahide dinlenmeye mi çekiliyorsun?
Dinlenme molası. Mustafa Bey, Zaydan bir şey yedirmiyor diyor. Havadan benim sebzelerimi de çekebilirsin yani.
Şey mi?
Heh, meyveleri de.
Şöyle meyvelama.
Evet. Şahit.
Şöyle yapayım.
<laughs> Evet bak.
Buyurun.
Oo, dalından erik.
Siz de bekleriz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar buyurun gelin, dalından erik.
Evet.
Zayde'nin bir eriği var arkadaşlar. Yani olmaya bir başlıyor böyle.
Çıkın çıkın.
Son artık yani Eylül'e Ekim'e kadar erik veriyor. Yani nasıl bir erik bilmiyorum yani.
Çıkın çıkın gelin yemeğe.
<laughs> Kasım'a kadar gerçekten değil mi? Geçen yıl Kasım'a kadar erik var tepesinde.
Evet. Var var.
Evet arkadaşlar bak.
Kasım ayında getirdiğinde şaşırmıştım ben zaten.
Hepiniz davetlisiniz. Buyurun gelin. <laughs> Domates tarlasında meyve tabağı.
Fatma abla buyur gel dinlen. Gel.
Geliyorum şurayı bitireyim de geleyim.
Evet arkadaşlar. Domatesi bağladık geldik. Bugün de bitirdik böyle. Bir Halil Bey'e bakacağım şimdi. O ne yaptı acaba? Barış'la Duman da böyle dışarıda artık sıcak hava yayılıyorlar. Akşam oldu. Şurada da bir tane böyle bir reçelim vardı arkadaşlar. Kötü olmuş. O reçelimi şeker gübresi olarak çiçeklerime dökeceğim süzüp. Böyle biraz üstü pas olmuştu. Zaten normalde ben reçel yemiyorum ama daha önceden yaptığım bir reçeldi. Onu artık gübre olarak kullanacağım. Bir Halil Bey'e bakalım bakalım ne yaptı. Buraya da Halil Bey masayı koymuş. Çok güzel olmuş ya. Bak çok güzel olacak burası maşallah. Temizlesek şöyle bir. Şunları nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Fırçalasam çıkar mı acaba? Badana yapmak lazım ama bir şekilde çıkartacağız. Bakayım bakalım ne yapıyor. Kolay gelsin Halil Bey. Duymuyor. Aa, kapı yapmış. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Arkadaşlara dedim bakalım Halil Bey ne yapıyor? <laughs>
İyi, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ya, ben de işlerimi bitirdim geldim işte. Artık domatesi bugünlük bitirdik.
İyi.
Evet. Elma ağacının altında.
Ha.
<laughs>
Hava karardı. Ben de karardım.
Evet ya, bugün öğleden sonra çok sıcaktı arkadaşlar. Yani sabah bayağı serindi. Ama öğleden sonra çok sıcaktı. Fatma Hanım da şu anda bahçesinde bir şeyler yapıyor ama siz şu anda göremiyorsunuz onu. Tabii bayağı bir ileride nokta olarak görünüyor. Halil Bey şu anda arkadaşlar bu civcivlerimize bahçe böldü.
Tavuk zannettiydik.
Yani tavuk zannetmiştik. Onlar da civciv çıkınca bu kara kızlar onlara hiç rahat vermiyor. Bizim de gönlümüz böyle onların kapalı olmasına hiç el vermiyor. Sabahları birkaç saat çıkartıyoruz bunlardan önce ama olmuyor. Şu anda bahçeyi ikiye böldük.
Şu anda bayağı bir büyükçe bahçeleri oldu yani. Şöyle bir alanları oldu. Ben onlara ot kopartıyorum, getiriyorum. İşte brokoli yaprağını çok seviyorlar. Tavuklarıma da veriyorum hep. Şu anda böyle brokoli yapraklarını yiyorlar. Artık kendilerine ait bir bahçeleri olacak birbirlerine alışana kadar. Böyle güzel bir bahçeleri oldu yani. Halil Bey ellerine sağlık ya valla.
Teşekkür.
Yani kapısını da yapacak.
Hı.
Çok güzel oldu.
Az kaldı.
Artık özgürler yani çok şükür.
Yarın öğlenden itibaren
Yarın öğlenden itibaren özgürler.
bir şeye gideyim de köye veya Sarıcakaya'ya menteşe alacağım, kilit alacağım.
Ya aslında hani öyle de dayayabilirdik ama sen bayağı profesyonel çalışmışsın.
Yok, onu düzgün yapalım yapmışken.
Çok iyi olmuş, çok iyi.
Biz bazen olmuyoruz ya, o yüzden.
Değil mi?
Evet.
Aa, evet. Bazen komşularımız bakıyor, kapatıyor, açıyor falan. O yüzden düz onlara kolaylık olması gerekiyor.
Onlara kolaylık olsun. Ya bize de kolaylık olsun. Sarıcakaya'ya gidiyoruz, köye gidiyoruz, Miyavgaz'ya gidiyoruz.
Aynen, aynen. Öyle kolay gelsin Halil Bey ya.
Sağ ol, teşekkür.
Vallahi arkadaşlar
Bak bak duman da bir şeye koşturuyor. <laughs> Barış koyuyor.
Duman da böyle, Barış da. Biz bayağı bir böyle hayvanları şey yapamıyoruz arkadaşlar ya. Kapatınca çok kötü oluyoruz. Marullarım böyle kocaman oldular arkadaşlar. Çok güzel oldu. Allah'ım şuralarda kendiliğinden karpuzlar çıktı. Onları hiç ellemeyeceğim. Şurada çıktı bir tane. Asmalarım da yeşermeye başladı orada. Seneye ekeceğimiz asmalar. Öyle elmalarımız çok güzel oldu arkadaşlar. Büyüyecek. Besleyemediklerini döküyor. Biraz da biz eksiltiriz, seyreltiriz. Öyle arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun tekrar.